Merhabalar sevgili yay burcu dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizler için yirmi yirmi yedi Eylül haftasına niyet aldım arkadaşlar. Kahve falı bakmak istiyorum her zamanki gibi. Evet sevgili dostlarım, kanalıma abone olmayan arkadaşlarım kanalıma abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz diyorum ve teşekkür ediyorum şimdiden hepinize. Ve falımıza başlayalım mı? Evet yay burcu dostlarım, şöyle fincanımızı açalım ve başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir bakalım. Şimdi burada bakın bir e, vefasızlık yapmış, nankörlük yapmış bir insanın oturmuş bir kenarda sessizce düşündüğünü e, görüyorum arkadaşlar. Sessiz sakin düşünüyor, pişmanlık içerisinde e, ve bu siz, e, sizi nankörlük yapmış bir insan bakın. Pişmanlığı ve acısı var bu kişinin. Yanında da bir insan var bunun e, fakat o da ona arkasını dönmüş. Sanki bu kişi böyle ortada kalmış. Yani e, hem size bir yanlış yapmış hem de e, öyle sıkıntılar yaşamış ki böyle tek başına kalmış. E, bu şekilde görünüyor sevgili arkadaşlar. Üzerinize gelen olaylar olabilir biraz bu hafta içerisinde. E, olaylar üzerinize gelebilir, <clears throat> insanların üzerinize geldiğini düşünebilirsiniz. Böyle hissedebilirsiniz ki evet öyle gibi görünüyor. Aile içinde de olabilir, iş yerinde de olabilir. Artık birileri böyle sizi zorlayabilir. Ee, böyle ters konuşmalar, işte yanlış anlaşılmalar, gergin konuşmalar arkadaşlar, bununla ilgili dikkatli olmakta fayda var. E, yeterince üzüldüm, yeterince ağladım diyorsunuz. Artık bir şeyler değişsin hayatımda. Ve beş vade bekleyen arkadaşlarım, beş gün, beş hafta içerisinde bir şeyin sonucunu veya ayın beşli bir gününde e, bu sonucunuz hayırlı, güzel, sevinçli bir şekilde geliyor inşallah. E, şimdi resmi giyimli bir insandan haber mi bekliyorsunuz veya resmi giyimli bir insanın bakın söyleyecekleri var sanki. E, bu şunu e, ifade eder aslında. Bir resmi dairede bir işinizi e, gösteriyor sevgili dostlarım. Ve bu işinizle ilgili gelişmeler olacak bu hafta içerisinde. Evet, şimdi bir dileğiniz olmamış sanki. Öyle ki içinizde yer etmiş, hevesiniz kursağınızda kalmış. E, yani yarım bırakılmışlık ve kendinizi kötü hissediyorsunuz arkadaşlar. Hem e, bir şeylere böyle Zor güvendiniz, zor kendinizi bıraktınız ama sonunda sanki böyle ortada e, yarım kalmış bir şekilde duruyor gibisiniz. Bazı yay burcu arkadaşlarım, ne tarafa gideceğinizi bilmiyorsunuz. E, bir sağa bir sola bakıyorsunuz, ne yöne gideceğinizi bilmiyorsunuz. Biraz kendinize zaman verin. E, olaylar e, üst üste gelmiş olabilir, canınızı yakmış olabilir. Bu süreçte kendinize zaman verin. E, İnşallah atacağınız adımlarla ilgili daha sağlıklı düşüneceksiniz. E, bu sürece gireceksiniz arkadaşlar. Çünkü bu ara bir yoğun baskı üzerinizde görüyorum açıkçası. Bir kişiyi uzaklaştırmaya çalışıyorsunuz kendinizden ki yanında bir bağlantısı olduğunu düşünüyorsunuz bakın. Bu bir düşman da olabilir. Ee, yanında ona destek veren, ona akıl veren, onu yönlendiren birisi olduğunu bildiğiniz bir kişiyi hayatınızdan uzaklaştırmak istiyorsunuz. Ee, bir kişi sizi böyle korkutmaya çalışıyor sanki. Sürekli size bir stres, sıkıntı vermeye çalışıyor. E, fakat e, arkadaşlar bu insan boş bir insan. Yani korkutmaya çalışsa da sizi bir şekilde yapabileceği bir şey yok gibi görünüyor. Ee, yine de dikkatli oluyorsunuz. Dili böyle iğne gibi e, olan bir kişinin konuşmalarından, laflarından artık sanki bıkmışsınız, bezmişsiniz. Öyle ki söyledikleri can yakıcı, yani konuştukları iyi değil. E, moralinizi bozuyor, canınızı sıkıyor bu insan, hane içerisinde de olabilir. Ara ara döktüğünüz gözyaşlarınız var. Bazı şeyler kaderim mi diyorsunuz? Kendi kendinize böyle düşünüyorsunuz. Acaba nasibim mi böyle, kaderim mi böyle? Gözlerimi kapatsam, birazcık böyle olayların akışına bıraksam diyorsunuz ama bazı şeyler dayanılmaz olabiliyor. Haneniz içerisinde e, karşı karşıya gelmeler var. Yani biraz böyle anlaşmazlıklar olabilir hane içinde, konuşmalarda. E, bunaldığınızı görüyorum sevgili dostlarım. Bazen böyle kaçıp gitmek, yalnız kalmak istiyorsunuz. Yalnızlığı özlemiş bazı yay burcu arkadaşlarım. İçinizde yanan, nasıl söyleyeyim, yani içinizdeki böyle sıkıntıları dışarıya belli etmemek için çabalamaktan yorulmuşsunuz. O yüzden böyle bir yalnızlık enerjisi istiyorsunuz. Yalnız olmak istiyorsunuz. İki kişi arkadaşlar birbiriyle kavuşuyor, buluşuyor, bir araya geliyor ama zor şartlarda. Büyük zorluklar aşıldıktan sonra oluyor ancak. Bunun için çok mücadele etmek gerekiyor iki taraflı da.
Ee, biraz böyle önünüze kurulan tuzaklar, bunları hissediyorsunuz. O tuzaklara düşmüyorsunuz arkadaşlar. Kimin ne olduğunu iyi biliyorsunuz, insanların iç yüzünü çabuk çözüyorsunuz, çabuk yakalıyorsunuz. O yüzden o kurulan tuzaklara düşmüyorsunuz. Bir yolunuz var, açık aydınlık yolunuz. Ama böyle bir yani yalnız gitmeyebilirsiniz. Bir yanınızda bir kişiyle de gidebilirsiniz bu yola sevgili dostlarım. Şimdi biraz böyle çevrenizdeki olaylar karışık karmaşık gibi geliyor olabilir. Biraz çekimser davranın sevgili dostlar. Bu süreç geçecektir diye düşünüyorum. Bir böyle gözü doymayan bir insan mı var etrafınızda? Öyle ki yani sizden de bir çıkar sağlamaya çalışıyor veya sevdiklerinize, ailenize bir şekilde e, yani ne yapsanız e, gözü doymuyor gibi böyle bir kişinin etkisini gördüm üzerinizde. Biraz hüzün de hissettim sizde ama e, bu sonbaharın e, başlangıcı diyelim. Onunla alakalı geçecektir o hüzünlü halinizde sevgili dostlarım. Sadakatsizlik gördüyseniz arkadaşlar e, bakın tamamen bitiriyorsunuz bazı şeyleri. Çünkü tahammül edemediğiniz şey sadakatsizlik. Her şeyin en iyisini e, dört dörtlük kusursuz bir şekilde yapmaya çalışan yay burcu sadakatsizliği hak etmediğini düşünüyor. Evet, doğru, hak etmiyor. Çünkü e, gerçekten yapılan şey iyi olabilir mi arkadaşlar? Burada bakın aldat, aldatılan, kandırılan yay burcu arkadaşlarım. Böyle yüzünüzü dönmüşsünüz artık. Bakmak istemiyorsunuz geçmişi, geçmişi tamamen sildiğinizi görüyorum. Ee, şimdi elinize geçecek toplu bir para görünüyor. Ama bunun için bir zaman lazım. Bir de böyle gözyaşları var sanki. Ee, biraz sıkıntı, biraz engeller aşıldıktan sonra bu paranın elinize geçeceğini söyleyebilirim. Y harfli bir insanın gözleri yolda kalmış. İsminde soy isminde Y olan biri. Ee, özlüyor, hasret içerisinde, gözü yolda bekliyor. Ee, iki yüzlü davranan birisi yüzünüze gülebilir arkadaşlar.
Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bir kişi gelip sizden özür dileyebilir, e, af dileyebilir, yüzünüze gülebilir ama içten içe sanki böyle başka şeyler, yani tam samimi değil, öyle diyeyim. Tam şeffaf değil, o samimiyetle gelmiyor. Yani sizi üzen kişi aynı şeyi tekrar yapabilir. Bununla ilgili dikkatli olun demek istiyorum. E, tam inanmadan, güvenmeden çok çok iyi düşünün arkadaşlar. Bir de güzel kısmetiniz var. Ee, bakın böyle elinize geçecek güzel bir kısmet. Bir iş de olabilir. Ee, sevinçli bir gelişme arkadaşlar. Bu da sizi sevindiriyor. <clears throat> Bu hafta içerisinde e, böyle bazı yay burcu arkadaşlarım sanki bir yeri gösteriyorsunuz ve orayla ilgili dualar ediyorsunuz. Hani orada, oraya gideyim, işte orada şu olsun diyebilirsiniz. Ya uzağınızda birilerine dua ediyor olabilirsiniz veya oraya gitmek, orada yaşamak istiyor olabilirsiniz. Böyle dualar ettiğinizi görüyorum. Ee, kış aylarından sonra sevgili dostlarım, e, böyle istediğiniz gelişmeler bu konuyla ilgili oluyor inşallah. Evet sevgili dostlar, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. İnstagram hesabım Yıldız ile Falname. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.